Bunun en önemli özelliği tabii ki lahmacun içine giren isodunun burada yerli ve milli olması, orijinal olması ve daha sonra domatesinin, salçasının ve aynı zamanda tabii ki çok çok önemli olan etinin. Bunlar hepsi buradaki yöresel, bizim kendi hayvanlarımızdan, kendi tarlalarımızdan, kendi bitkilerimizden üretilen ürünlerden oluşması dolayısıyla Urfa lahmacunu bir başkadır. Urfa lahmacunu burada tescillidir, tescilli bir üründür. Aynı zamanda da bizim meşe ateşindeki odun fırınlarımızda da pişince lezzeti bir başka oluyor.
Lahmacunumuz şu anda tüm Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyada da nam salmaya, isim salmaya devam ediyor. Urfa tabiriyle de belki lahmacun diye hitap edilse Türkiye tarafında biz Urfalılar yerli ağızda buna kıymalı diyoruz.
Yabancı misafirlerimizin Urfa lahmacunu tercih etmelerinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bizim soğanlı olmasından dolayı. Sarımsak aromayı, sarımsak koyduğumuz zaman aroması ağır olduğu için tercih etmiyorlar. Soğanlıyı tercih ediyorlar ve içerisinde sadece <clears throat> organik isotumuz ve frenk suyumuz dediğimiz domates salçamız var. Bunlarla harmanlandığı için organik bir şekilde çok leziz ve lezzetli bir yemek meydana geliyor.
Tarifler. Özelliği bulamazsınız. Aynen.